Selamun aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar matematik, fizik, astronomi yoğunluklu videolarımızı yapıyoruz ama aynı zamanda üstümüzde bir siyasi bir kimlik de var. Bu konuyla ilgili bugün görüşümü bildireceğim. Zaten 47-48 gün var, tam hatırlamıyorum ama seçimlere. Bugün 26 Mart ve İstanbul'da kaotik bir hava. Hani Nevruz falan <laughs> hepsi hak getire. Hep derler ya, İstanbul'un havası ne yapacağı belli olmaz. İşte bayağı bir sert bir hava. Düzce ve Bolu taraflarında kar bekleniyor. Kar geliyor. Biz İstanbul'a kar düşebilir. Şimdi arkadaşlar bu videoyu niye çektim? 26 Mart bu pazar 26 Mart 2023 günü Haliç Kongre Merkezi'ndeydik. Saadet Partisi İl Divanı için. Bir kere şunu söyleyelim. Tıklım tıklım Haliç Kongre Merkezi yetme diyor. Ve yeknesak bir teşkilat gördüm. Diğer divanlarda veya diğer etkinliklerde farklı partilerden katılımlar oluyordu. Farklı cemaat ve atıyorum tarikat veya oluşumların temsilcileri de katılıyordu. Ama bu Saadet Partisi'nin kendi teşkilatıydı. Gördüğüm kadarıyla oldukça aşkla katılmıştı. Kadınlar da müthişti. Kadınlar katılım konusunda bayağı bir istek ve salonda yekün doldurdu. Yani Saadet Partisi'nin kadın teşkilatlarında da aşkla, azimle çalışma benim de dikkatimi çekti. Şimdi salondaki doluluktan söyledik ve partide müthiş bir heyecan var. Müthiş bir heyecan var. Bu heyecan aynı zamanda seçim işleri başkanımızın da belirttiği gibi diyor, ben 20 yıla yakın süredir, 15-20 yıllık bu partide seçim işlerine bakıyorum. İlk defa aday adaylığı başvurularında da rekorlar kırılıyor. Saadet Partisi'nden aday olmak isteyenler ve ciddi bir rakam belirlendi, 15.000 lira. Şimdi 15.000 lira bugün milletvekilliği aday adaylığı için büyük bir meblağ. Her vatandaşımız bu parayı karşılayamaz. Dolayısıyla bu parayı zaten hani milletvekili aday adaylığına başvuruda bulunduğunda bu paranın hani olmadı aday adaylığımız biz paramızı geri alırız, öyle bir şey yok. Partiye zaten yazılıyor para. Dolayısıyla hem katılım konusunda hem başvurular konusunda dediğim gibi kadın teşkilatları ve bayan üyelerimiz konusunda müthiş bir ilgi vardı. Bu videoyu asıl çekmem Nedeni ise Genel Başkan'ın konuşması arkadaşlar 2 saat sürdü ve prompter'dan konuşmuyor. Yani gerçekten bir hatip prompter'a, herhangi bir yazılı evraka bakmadan boş da konuşmuyor. Yani lafı yuvarlamıyor. Ve biz şunu da gördüm. Parti teşkilatı Genel Başkan'ın konuşmasını sonuna kadar büyük bir heyecanla dinledi. Allah ömür versin, sağlık versin. Ben yaşı itibariyle dedim hani bu kadar muazzam, ben o kadar konuşamam. 2 saat müthiş bir konuşma yaptı. Az önce bizim Atatürk Mahallesi teşkilatımızdan deneyimli bir kardeşimiz, Milli Görüşçü Muammer Önver'i aradım ve ondan teyit aldım. Niye aradım? Dedim bak ben yıllardır bu partinin içinde olmasam da parti zaten bizim gönlümüzde, yani babadan işte adımızda Necmettin. İlk defa bu divanda, İstanbul İl Divanı'nda bir slogan atıldı ve doğaçlama gelişti. Temel Başkan'ın konuşmalarının sonuna doğru bu Milli Görüş camiasında bu slogan bundan daha önce sadece Necmettin Erbakan için atılmıştı. Bunun dışındaki genel başkanlarımız da gerek Mustafa Kamalak olsun, gerek diğer başkanlarımız için böyle bir slogan atılmamıştı. Bu slogan sadece Erbakan'a ait bir slogandı ve doğaçlama gelişti ve bu slogan bütün parti teşkilatı tarafından aşkla benimsendi ve hep bir ağızdan ayakta gür bir şekilde söylendi. Ne bu? İşte ordu, işte komutan. Bunun değişik versiyonunda işte işte asker, işte komutan şeklinde ilk defa Temel Karamollaoğlu Erbakan'dan sonra parti tarafından liderliğe, yani başbuğluğa diyelim, başbuğluğa ve liderliğe hem fikir olarak kabullenildi ve teşkilat bu konuda da çok istekli ve efendime söyleyeyim azimli gördüm. Yani ve Temel Başkan son zamanlarda, son 1-2 yıldır bütün söylemleriyle Türkiye'nin her yerinden ses getiriyor. Yani bugün ittifak içinde ittifak kelimesini Temel Başkan'dan başka kimse dillendirmedi. Bu Karamollaoğlu'nun, genel başkanın partide tek söz sahibi, efendime söyleyeyim, ve diğerleri tarafından söz ve emirlerinin isteklerinin diyelim emir olarak karşılanacağını gördük. Parti bu konuda artık yeknesak. Yani parti içinde şunun adamı, bunun adamı, şuncu buncu, onlar yok. Onlar bize bir şey kazandırmıyor. Onlar zaten bakmaya geliyorlar. Kendilerince bir iklim oluşturup dertleri parti değil. Geldikleri, bağlı olduğu yerler. Şu notlarımı çiziyorum arkadaşlar. Videom ne kadar sürüyor? 11 dakika kapasitesi varmış. Ve burada da söyleyeceklerimin neredeyse tamamını söyledim. Bu bizim için önemli. Yani hocam sizin için değil ama bir milli görüşte Saadet Partisi ve onun genel başkanı Erbakan Hoca'dan sonra ilk defa işte ordu, işte komutan ile karşılandı. Hani ben her zaman şunu söylerim. Bir hocanın büyüklüğü, bir alimin büyüklüğü nereden belli olur? Bir hoca, bir alim eğer kendisinden daha büyük bir talebe yetiştiremiyorsa hoca büyük değildir. Boştur. Temel Başkan ömrü hayatında Necmettin Erbakan'ın yetiştirdiği en büyük eseridir. Neredeyse onun yaşamını dakika dakika onun dizinin dibinde tedrisatında geçirmiş bir şahıstır. Merak edenler, ilgilenenler, yani belki bu anlatımlarım yıllar sonra Türk siyasi hayatında milli görüş camiasını merak edenler, siyasal bilgilerde, doktora tezlerinde, yüksek lisansta çalışacak arkadaşlar için de bir referans olur diye düşünüyorum. Sözü fazla uzatmanın anlamı yok. Ne diyelim? Her şeyin hayırlısı. Hani Allah Azze ve Celle ne diyor ayette? Sizin hayır gördüğünüzde şer vardır. Sizin şer diye düşündüğünüzde hayır vardır. Siz bilemezsiniz. Allah bilir. Biz de pozisyonumuzu aldık. Teşkilat olarak hazırız. Memlekete hizmet noktasında milli görüşçüler de görev bekliyorlar. Herkes kendine dikkat etsin. Sağlığınıza dikkat edin. Havalar böyle kaotik.